Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin ilk ve son karesini takdim ediyoruz. Herkes onları çok özledi ve geri dönüp eski bölümleri tekrar tekrar izleyenler var. İşte sizler için en çok dikkat çeken Sen Çal Kapımı sahnelerini bir araya topladık ve sizler için paylaşıyoruz. Herkes dizimizi ve oyuncularımızı çok özlüyor. Tabii ki ben de özleyenler için yepyeni paylaşımlar yapmaya devam ediyorum. Sizler de Hanker çifti ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.